Hoca bir günde on dakika vermiyorsun. Şeye kalkıyorsun, işe kalkıyorsun. Kadın ise çocuk ağlayıp kalkıyor ama Allahu Ekber, Allahu Ekber ezanda kalkmıyorsun. Allah'a da çocuğu sevdiğin kadar sevsen, işi sevdiğin kadar ahiretini ve Allah'ını sevsen, işe kalktığın gibi namaza da kalkardın. Lazcası bu. Kimse kimseyi aldatmaz. Ben kimseyi itham etmiyorum. Herkes kendi şey yapsın. Hakikaten e, bir tanesine dedim, hocam kalkamıyoruz falan dedi. Adana'da ders yapıyorum. Ben dedim ki tamam geçiştirdim. Çay faslına geldim. Kalkamıyoruz sabah namazına. İyi. Onu anlattım yok. Erken yat yok. Hocam yani adeta diretiyor ya kalkmam. Dedim ki ne üretiyorsunuz hocam? Pamuk dedi. Ne, ne alıyorsunuz? Parayı yatırıyoruz. Çuko birlik varmış. altı ay. Eskidendi yani o bu hükümet yokken. Şimdi bilmiyorum kaç ay sonra veriyor. Dedim ki pamuk dedim kaç ay sonra alıyorsunuz? Hocam dedi en, en, en erken üç ay. En geç altı ay sonra Çuko Birlik'ten pamuk fiyatını alıyoruz. Peki Çuko Birlik dese ki pamuğu verdiniz. Tamam. Ee, verdiniz ne verdinizse saat e, sabah beşte sabah beşte e, ücreti tahsil edeceğiz. Parayı vereceğiz. Saati kurar mısın kurmaz mısın? Kalkar mısın kalkmaz mısın dedim. Dedi ki kalkmam dedi. Ula helal olsun anladım. Para içinde kalkmayan. Meğer niye kalkmasın? Yatmam ki hocam dedi kalkmam. <laughs> Niye dedim? Ya uyursam dedi. Aynı böyle dedi ha. Dedim ya pamuk fiyatı kadar mı değeri yok şu namaz, cennetin fiyatı olan namaz? He? Onun kadar değeri yok. Bak iki rekat namaz kılayım ben size. E, verir misin bana oradan bir tane şey? E, büfeye gittim, parayı verdim. Para bir lira. Kaç para? yedi yüz elli kuruş. iki yüz elli kuruşu verdi. Tam elimdeyken sirkecide büfede iki yüz elli kuruş. Düşse kırrrr gitti. Paraya yuvarlak değil mi para? Bir, iki adım verdim. İki adım fazla da uzaklaşmadım. Eğildim, kalktım, geri geldim. Ya sabah namazının farzı. E o kadar değil mi? Aman aman o kadar ya. Bak iki yüz elli kuruş düştü, tırırt Allah belanı versin, gitmeseydin almıyorum. Diyor musun? Almıyorum lan seni. Der misin? Yok. Bir, iki adım. Eğil, kalk, iki adımda geri gel. Sabah namazının farzı işte. iki yüz elli kuruş kadar değeri yoksa sabah namazını kılma canım. Onun için eğiliyorsun. Lan eğilir miyim ya ben bu, bu para için? Paraya eğiliyorsun. Paraya eğiliyor musun, eğilmiyor musun? Eğiliyorsun. Patrona efendim olur baş üstüne. Eyvallah. Eğiliyorsun. Sporda eğiliyorsun, put put yapıyorsun.
Kung fu, tekvando şeylerinde secde ediliyor. Rükü rükü. Allah'a yapılmıyor. Ya acayip hayatımızın içine baksak var ya. Ancak çıkınca gözüküyor. Hep de gülesi maskaralık oluyor ya. Dünyanın en maskara on tane gülüş, e, gülünç şeyini çekmişler videosunu. Almanya'da bana söylettirdi Hasan denen bir kardeşimiz. Abi dedi dünyada yılbaşıya yakın, şey yılbaşı geçtikten sonra dünyanın en komik on tane hadisesi. Bir tanesi Türkiye'den çıkmış. Allah Allah dedim ya. Samsun'dan biraz dalgalı sandalların içinde dört, üç tane mi dört tane mi ne general var. Samsun'dan çıkıyorlar. Millet ha on tane maskaralık şeyi. Dalgalarla falan çık çıkıyorlar. Hemen o şeylerden atlıyorlar. General koca adam da yaşlı adam, bembeyaz adam. Gidiyor orada bir heykel var. Heykele duruyorlar. Millet ha herkes gülüyor. İnsan heykele, heykele selam duruyor. Heykele. Biz baka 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 o kadar normal ki gülmeyi bile unuttu. Heykele selam duruyor. Gideriz şeye güleriz. Trenin önünde sığır var Hindistan'da. Vallahi Allah bunlar manyak mı ya? Lan de, de. Tren duruyormuş saatlerce. Bir Allah'ın kulu inip de trenden önündeki sığırı kaçırayım hatırına gelmez. Niye? Olur mu ya? Tanrı. Ya bu kadar putperest, bu kadar basit adamlar olur mu deriz. Treni durdurmuş herkes bekliyor. Vallahi ne zaman insaf olursa kalkar. Sığır. Sığır ne zaman insaf olur? Ne zaman isterse. O ama canlı. E bizim put ne zaman kalkacak belli değil. Cansız ya. Aynı duruyorsun böyle. Kalkacağı da yok ya. Şimdi sığıra duruyor adam cahil diyorsun. Puta duruyor adam kamil, medeni, çağ açmışız. Ulan bunun da kalkacağı da yok ha. Sen kaldırmadıkça. Ona diyorsun kaldır ya. Olur mu ya bu bizim tanrımız. Ulan adamların bari tanrısı canlı. Yeniyor. Gübresi işe yarıyor. Bu ise hiçbir şey yapamıyor. Zarar. İşte on tane ha siz güldüğünüz gibi bak gülmeyi öğrendiniz. Şimdi de güldünüz bak. on tane maskara hadisenden bir tanesi o. Ondan sonra tahlil ediyorlar. dört tane general ya. elli altmış yaşında adam. Ya bir Allah aşkına bir insaflı düşünün hele ya şuna. dört tane general inmiş. Hemen pa pa heyecanlı heykele duruyor. Emredersin. İşte şikayet ediyorlar şimdi Anıtkabir'e gidiyorlar. İşte falancayı sana şikayet ediyorum. Yazı yazıyorlar. Ulan, ulan adam, adam ne halde ya? Şimdi cehennem zebanileri onu ne hale sokuyor? Paşam, başbakan şöyle yaptı, sana şikayet ediyorum. Cumhuriyetimize zarar verdi, bilmem ne yaptı. Adam oraya şikayet yazıyor. Ca paşam dediğin gibi ilerliyoruz, yapıyoruz falan. Uyuyoruz, tatildeyiz, izindeyiz yani. Devamlı izin yapıyoruz.
İzindeyiz diyor. Yani izindeyiz. İzin yapıyoruz yani. <laughs> Tamam sen de izindesin zaten. Şimdi adam <laughs> acayip maskaralık halimiz. Bunun ancak dışına çıkınca anlarsın. Dışına çıkmasan o bu dersi bu dinlesinler bizi gülerler. Ha, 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 onlar böyle güler. Vay be şunlara bak.
Bir şeyden haberleri yok.
Ya bir şeyden haberleri yok ha. Hindistan'dan haberimiz yok, Almanya'dan haberimiz yok. Ahiretten haberimiz yok, insanın haberi yok, puttan haberimiz yok. Acayip acayip garip. Bunu zannediyor ki bir düşmanlıktan yok ya, maskarayız arkadaşlar ya. Maskarayız ya. Heykele emredersin işte şöyle şöyle yapacağıma gidiyorsun Anıtkabir'de. Yazılıyor mu yazıyorum ben mi uyduruyorum? Şikayet ediyoruz. Takdir ediyoruz. Tamam paşam çizdiğin yoldan bilmem ne yapacağımıza falan. E, duyuyor mu adam? İnan kim inanıyor? E, duymayanına niye yazıyorsun? Yok ki mantık. E, gözükmeyen diyor Allah'a inanılmaz diyor. E, ortada olmayan adama şikayetler yazıyorsun, metiyeler yazıyorsun. Oluyor, bu olmuyor. Şey, bir de bir şey anlatayım da ondan sonra tam kesiyorum. Şeyler demiş ki ee, Amerika şeyler e, Amerikalılar. Ya dedi e, bu Amerikalılar diyor öldüklerini ölülerine diyor çelenk götürüyorlar diyor. Ölü diyor çelenkten çiçekten ne anlar demiş. Çinlilere demiş Amerikalılar, Japonlar. Şey, e, şey Tobe. Çinliler Amerikalılara diyor. Yoksa ters mi söyledim? Ha şöyle ters söyledim. Çinliler Çinlilere demişler ki Çinliler ölülerinin üzerine mezar yaparlarken pirinç atıyorlar. Tamam şimdi hatırladım. Mezarın içine pirinç atıyorlar. Amerikalılar demiş ki <laughs> ölüye pirinç atıyorlar. Pirinç mi yiyecek demiş ölü. Çinliler demiş ki ne zaman ölüler kalkıp da diyor çelenkteki çiçeği koklarsa demiş bizimkiler de pirinç yiyecek diyor.
Yok. Hayır.
Anladın mı? Aynı şey. Acayip bir şey. Ruhu olmayınca onlar insan anlayışı bedendir. Bedeni hazdardır. İnsan budur. Öldü her şey bitti. Çünkü ölüm fizikseldir diyor. Bitti. İnsandaki anlayışları bedenseldir. O kadar. İnsan budur. altmış kiloyla değeri vardır. Saygınlığı varsa, ağam, paşam varsa, makamı ve masası varsa, kasa ve masa. Ondan sonra o adam saygın. Başka başka saygınlık ne özelliğin var ki? Evet. Burada kesiyoruz. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha salavat.